Ateşe.
Rizespor Taraftarlar Derneği kurdun. Amacınız neydi?
Amacımız bir gönül köprüsü, bir kardeşlik köprüsü kurmak. Çaykur Rizespor'la, Çaykur Rizespor'a sahip çıkmak. Çaykur Rizespor'umuzun Süper Lig'e çıkartmamız. Şu anda 45-50 kişilik bir kafile, folklor ekibimizle birlikte, halk oyunlarımızla birlikte Çaykur Stadı'ndayız. Yarınki Göztepe maçımızda inşallah maçı alacağız, galibiyet alacağız. Mardin'e geri döneceğiz. Biz ilk buraya gelişimizde 4 kişilik bir grup geldi. Şu anda 50 kişilik bir grupla geldik.
Çaykur Rizespor sayesinde, bu dernek sayesinde biz gerçekten çok merak ediyorduk Rize'yi. Cumhurbaşkanımızın memleketi diye hep görmek istiyorduk. Sağ olsunlar bu derneğin kardeşlik köprüsü sayesinde bu kapsamda biz geldik, Rize'yi gördük. Misafirperverliğiniz harikaydı. Muhteşem bir organizasyon hazırladınız. İnşallah tüm daha nice başarılara imza atarsınız. Çok teşekkür ederiz Çaykur Rizespor'a. Çok sağ olun.